Dur.
Arkadaşlar.
Dur.
Orası kim?
<laughs>
Doğru.
Oğlum sövme, açtım mikrofonu. Arkadaşlar öyle bir şey dedi ki duysanız YBJ'yi asla affetmezsiniz.
Ben bir şey demedim.
Anlat. Anlat, kapatıyorum. Açtım bu arada. Ben gidemem arkadaşlar bu evden.
Tam gidemiyoruz ya.
Gidemem yani. Benim bir tane farım çalışmıyor. Kazadan sonra çalışmıyor.
Konuyu daha konuşma.
Tamam. Gidemem ben.
Bu arada 2800'e çıkmışız arkadaşlar. Yukarıda yayındayım. YBJ yazın. Benim yayınıma gelin. Hepinizi bekliyorum.
Gidin de ağlamasın ya arkadaşlar.
Laz'dan YBJ için geldik biz.
Arkadaşlar
Gerçek YBJ izleyicisi size gelin yayınıma.
ben şey yapmıyorum ya. Hani ağlıyor ya. Gidebilirsiniz. Problem değil benim için.
Yayınıma gelin arkadaşlar.
Hepiniz de gidebilirsiniz arkadaşlar.
Ben gidiyorum. Yoka'yı da alıyorum. Yoka'yı da.
Yok yok, yok burada.
Yok ya, ben cips yiyeceğim. Ben senin yayınına da gelmeyeyim.
Sen git hadi, tek başınız. Tek başınız.
Tam beni yalnız bırak Yoko.
Hayır, beni bırak.
He?
Ben Garloş'u yalnız bırakmayayım ya.
Tamam git. Ne yap? Ayıptır ya. Ayıp denen bir şey var ya. Gördünüz mü yayını nasıl sabote ettiler?
Saboteci bunlar ya.
Saboteci bunlar ya. Vallahi ya.
Bugün olmayacak mı yani bir şey?
Ne? Olmayacak galiba.
<laughs>
Oğlum benim anlamadığım olay... Aa Akıncım çok teşekkür ederim kardeşim. Benim anlamadığım olay ne biliyor musun? Niye yapmıyorlar ki? Onu anlayamadım ya.
Ben de anlamadım onu ya.
Ben varım diye mi yani? Arkadaşlar ben varım diye...
Anlat direkt hadi.
<laughs> Olay anladılar ya. Herkes anlamış meğersem ya. Bak. Açıklamayacaktım.
Hı?
Normalde açıklamayacaktım.
Ne ya?
Bu mikrofon kapatıldığında neler konuşulduğunu normalde açıklamayacaktım ama herkes anlamış. O yüzden açıklıyorum.
Bir dakika, ne konuşuldu ki? Ne dediler?
Herkes anlaşıldı.
Ne dedi mesela? Kim ne dedi?
Bak bak yazıyorlar.
Ne dedi?
Bak yazıyorlar. Yazanlar var.
Kara kesit. <laughs> Aa, bir dakika.
Niye sesli okuyorsun oğlum?
Yok yok. Öyle bir şey yok.
Oğlum ben gösteriyorum da sen niye sesli okuyorsun onu gösterdiğimi?
Yok yok. Yok yok, öyle bir şey yok. Yok yok yok.
İfşa ya resmen.
Yok yok.
Gerçekten ifşa.
Lan sen niye gülüyorsun ne?
Oğlum daha ne yapacaktın?
Yok, bir şey yapmadım ki.
Niye biz mikrofonu bir dünya kapattık yani? Niye çabaladık ki?
Lan öyle bir dakika, öyle bir şey yok ki.
Ha yok mu?
O öyle yazmış yani. Aklına o gelmiş yazmış işte.
Ha bu inandılar yani şu anda sen böyle açıklama yaptın.
Tabii canım.
Birden bir insan aa öyle bir şey yokmuş. Doğru.
Yok yok. Öyle bir şey yok yok.
Ver inandılar tamam.
Ha, tamam.
Abi anlat ya demişiz. Bak bak bunu da okuma bak.
Yok, onu okudum. Onu okudum.
Okuma okuma.
Yok, içimden okudum.
Sesli okuma.
<laughs> Bu sefer içimden okudum.
Nasıl oldu da içinden okudun ya?
Lan bak sen de şunu oku ama içinden oku. Bak bak bak.
Yenge Las
<laughs> Yok yok öyle bir şey yok yok.
Arkadaşlar bana diyorlar ki
Ya Berat Orkun sen yapma bari ya.
sen git diyorlar. Sen git. Ben de diyorum ki ne alakası var ya? Ben de buradayım yani hani. Değil mi? Ev bu arkadaşlar 3 katlı bir bina. 3.
3 katlı.
Üç katlı tabi tabi.
3 katlı. 3 katlı villa yani. Anladın mı?
Her odada şey var, oda var yani. Her odada oda var dedim.
3 katlı bina olduğu için yani onlar nerede takılacaklarsa takılsınlar yani. Ben çok önemsemiyorum.
Evet.
Dolayısıyla benim farım bozuk yani şu anda gece vakti dışarıya arabamla çıkıp eve gidersem eğer bir trafik polisi çevirme olursa direkt olarak benim arabamı çevirir. Dolayısıyla ben ne yaparım? Ceza yerim.
Gidemezsin. Ceza yersin.
Ceza yerim.
Ceza yersin.
Ben eğer farım bozuk olmamış olsaydı, o kazadan dolayı hala bozuk bu arada. <coughs> Farım bozuk olmamış olsaydı gerçekten giderdim. Benim ne işim var böyle şeylerle, ama ben onlar geldiği zaman ben zaten başka bir odaya geçerim.
Doğru.
3 katlı bina, benim kime ne zararım var ya?
Doğru doğru doğru. Doğru.
Doğru.
Ben de seninle aynı odaya geleceğim.
Gelsin yani YBC'nin.
Berat sen de bizle aynı odaya geleceksin mi?
Bu odada kalırız 3 kişi.
Tamam.
Yatak yeter.
Ne yapar?
3 kişinin uyumasına yeter.
Yatak yeter ya, doğru.
Doğru.
Neyse arkadaşlar olay bu yani cidden. Mevzu bu. Benlik bir şey yok. Senlik bir şey var mı? Berat Ali garanti vermiyor.
Bir böyle bir böyle.
<laughs> Benlik bir şey de yok chat.
Garanti vermiyor yani. Senlik bir şey var mı? Yok.
Yok yok benlik bir şey yok.
İkimiz bizlik bir şey yok ya.
Benlik de yok. Bizlik bir şey yok.
Tamamen Garloş'la YBC'nin mevzusu.
<laughs>
Bayağı iyi. <laughs>
Garloş'la YBC'nin mevzusu arkadaşlar. Bizlik bir şey yok. Sadece dediler ki evi boşaltın. <laughs> Her şeyi açıkladım. Neyse tamam.
Harbi şu an bayağı açıkladın ya.
Bana ne ya?
Adam buradan giderken açıklama demişti.
Ulan bir şey söylemedim ben zaten.
Doğru bir şey demedin aslında.
Bir şey söyledim mi ben?
Yo bir şey demedi ki.
Abi hiçbir şey
Hiçbir şey demedim.
Hiçbir şey demedi.
demedim.
Hiçbir şey demedim.
Hiçbir şey.
Öyle bir şey yok.
Neyse. Tamam arkadaşlar.
Berat Orkun ne yazıyor ya hala?
Berat Orkun random atıyordur ya. Nerede?
Yok ya. Bak aşağıda dur. Dur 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 çok.
Ya Ali abi ne kör adamsın ya.
Bir dakika ya. Koskocaman Berat Orkun'u görmüyorsun ya.
Lan Berat Orkun kim ya?
Karanlık.
Berat Orkun benim yavuklum.
Nesin?
Yavuklum.